Mert, hoş geldin. Siz ekibinizle birlikte kişiye özel kanser tedavisi uyguluyorsunuz. Ve bu tedavide kürasyon raporu denen bir şey var. Bu raporu ben senden dinlemek istiyorum. Nedir bu rapor ve önemi nedir?
Hastanın biyopsi materyali hem patoloğa hem de mutasyonu tespit etmek üzerine kapsamlı genomik profilleme dediğimiz CGP adı verilen testleri gönderiyoruz. Bu hastanın tamamıyla genetiğindeki, yani dokusu üzerinde, eğer kandan da alınırsa buna likit biyopsi deniyor. Bununla beraber kapsamlı bir genomik profillemesini yapıyoruz ve hastanın...
Nedir bu genomik profilleme?
Hastanın genomiğinde var olmuş...
Genlerinde yani.
Genomiğinde, komple hepsini.
Hepsinde.
Hepsini kapsıyor. Hangi mutasyonların var olup olmadığını ve bu mutasyonların da iyi yönde mi yoksa kötü yönde mi? Yani biz bunlara benin veya patojenik mutasyonlar diyoruz.
Bu mutasyonları bilmek tedavi sürecinde nasıl bir avantaj sağlıyor?
Hastanın alabileceği akıllı tedavileri veya immünotedavilerini alternatif bir şekilde kemoterapi dışında verilebilecek tedavi seçeneklerini ortaya çıkarıyor ve bu doğrudan hastanın kişiye yönelik mutasyonuna spesifik tedavi planlamasını yapıyoruz. Biz hastanın mutasyonlarını tespit ettikten sonra işin mekanizma kısmını Yağmur size daha iyi açıklayacaktır.
Yağmur, Mert çok özel şeyler anlattı. Çok harika şeyler yapıyormuşsunuz ekip olarak. Ben bir de süreci senden dinlemek istiyorum. Bize ne anlatırsın?
Bize şimdi öncelikle hastamızın genetik raporu geliyor. Bu genetik raporu geldikten sonra biz orada yer alan mutasyonları birden fazla veri tabanında inceliyoruz. Hangileri patojenik, yani risk oluşturabilecek mutasyonlar. Bunları belirledikten sonra hücre içerisinde bazı yolaklarda bu genler önemli görevler alıyor. Bu mutasyonu olan genler hücre içerisinde hangi yolakları etkileyebilir ve hangi etkili tedaviyi biz verirsek hastamızdan daha iyi yanıt alırız, bunu belirlemeye çalışıyoruz.
Bu süreç ne kadar sürüyor?
Rapor bize ulaştıktan sonra bir hafta içerisinde süreci tamamlıyoruz. Bu süreç içerisinde hem in vitro çalışmaları hem in vivo çalışmaları hem de klinik çalışmaları değerlendiriyoruz. Bu konuyla ilgili gerekli bilgileri Derin sizinle paylaşacak.
Bu moleküler araştırmalardan sonra yayınlara bakıyoruz ve kanıta dayalı tedavi önerileri sunuyoruz. Bu genetik testlerinde bulunan tümör kökeni testiyle sorunumuzun tam olarak nereden başladığını saptamamıza yardımcı oluyor. Bütün bu araştırmalarımızı, sonuçlarımızı birleştirip hocaya bir yol haritası olarak önüne koyuyoruz. Bu da kişiselleştirilmiş tedaviye son kararı vermesine yardımcı oluyor. Çok özel, mucize gibi diyebileceğimiz hasta hikayelerimiz var. Son sözü hocama devrediyorum.
Neden farklıyız? Neden çok güzel bir ekibimiz var? 3 yıl boyunca çalıştığımız literatür eşliğindeki bilgiler, genel bilgiler, hasta üzerindeki deneyimler, bunları birleştirerek üst düzeyde hastalarımıza onkolojinin geleceğini inşa edecek güncel tedavileri vermekle gururluyuz.